Lütfen maç iyi olur ya.
Başla başla. Başlayayım başlayayım başlayayım.
Maç keyfi. Herkese iyi seyirler. Bucaspor'la Atletico Leverkusen karşı karşıya gelecek.
Ya bu ne?
Oğlum sana lan.
<laughs> Tamam, buraları keselim, buraları keselim.
Evet, şimdi Cristiano Ronaldo santrayı kullanacak. Evet, bu arada Ronaldo topa vurmayı tercih etmedi ve ilk gol geldi. İlk gol geldi. Atletico Leverkusen ilk golünü attı. Dakika bir gol bir. Ronaldo topa vurmak yerine bumper'dan sekti. Niye böyle bir şey yaptı anlamadık. Mal Ronaldo. Evet, şimdi Atletico Leverkusen'de top. Evet, Leverkusen orada bir paslaşma denediler ama olmadı. Evet, hala top ayağında oynuyor. Şimdi bu arada bu özelliği kullanıldı. Yüze, yüzlük bir gol şansı olabilir. Bu özelliği durdurmak çok zor. Şimdi Atletico Leverkusen geldi ama kendi oyuncusuyla blokladı. Atletico Leverkusen mutlak bir gol şansını elinden kaçırdı. Ve top şimdi Bucaspor'un ayağında. Bucaspor'dan Can Uzun top kontrol edecek. Can topa vurdu. Seken top Atletico Leverkusen'in yarı sahasını geçmeyi başardı ancak top ortada kaldı. Şimdi Kepa o topu çıkacak. Kepa geliyor. Aynı zamanda Ronaldo ile Messi de geliyor. Şimdi Kepa o topu uzaklaştırmayı başardı ve ilerideki arkadaşı olan Wirtz'e ulaştırmayı başardı. Rampa özelliği kullanıldı şimdi. Bu, öz- bu özellik düzeltiyorum. Bu özellik falso aldırabilen bir özellik olduğu için çok tehlikeli. Evet, topa vurdu şimdi Leverkusen ama çok yavaş ve top orta sahada kaldı. Şimdi Kepa tekrardan o topa çıkacak. Aynı zamanda karşısında şimdi Valverde var. Şimdi topa vurdu ve evet, top Bumper'ın önünde kaldı.
Topun arkasına şimdi Lionel Messi geçiyor. Lionel Messi. Atletico Leverkusen'in bir sıfırlık üstünde devam ediyor. Bu arada blok özelliği kullanıldı. Özellik sıkıntı yaratabilir Bucaspor için. Şimdi topa vurdular ancak evet. Blok özelliğine takılan top aynı bölgede kaldı. Şimdi özellik mutlak bir şekilde Bucaspor'da. Orada bir ikinci müdahale, mücadele yaşanacak şimdi. Ve ikinci gol geldi. İkinci gol. Can Uzun'dan seken o top Wirtz'in bitirmesiyle son buluyor ve ikinci golünü kaydediyor Atletico Leverkusen. Deplasmanda Bucaspor'u iki sıfır gibi bir üstünlükle eziyorlar neredeyse. Bu arada Bucaspor ligimize yeni katıldı bu sezon. Onlar için başarılı bir sezon diliyoruz ancak iki tane bir gol yemişken artık nasıl bir başaracaklar orası bilmiyorum ve tam bunu derken boş kale, top Cristiano Ronaldo'nun ayağında. Ronaldo. Ronaldo şut çekecek. Kale boş. Kepa kalesine doğru koşuyor. Kepa yetişecek mi? Şimdi Ronaldo vurdu. Ronaldo bumper'dan seken o top Kepa'nın önüne düşüyor. Şimdi oraya Valverde de desteğe gelecek. Kepa. Kepa bu topu uzaklaştırabilecek mi? Şimdi Kepa. Bu arada top sıçrılma özelliği kullanıldı. Kepa vurdu ve şık bir çalım. Atletico Leverkusen'in kalesine doğru yönelen top son anda Kepa'nın dokunuşuyla ceza sahası dışına çıkarılıyor. Şimdi Kepa tekrardan çıkacak o topa. Kepa. Kepa'dan bir vuruş ancak ters.
Atletico Leverkusen'de oyuncu değişikliği elli üç numaralı Pau Torres yerine on yedi numaralı Zaniolo.
Evet.
Pau Torres çıkıyor ve Nicola Zaniolo oyuna giriyor Atletico Leverkusen'de. Orada bir vuruş geldi ve evet. Oyuna giren Zaniolo ilk dokunuşunu yaptı ancak pek isabetli olmadı. Şimdi özellik mutlak bir şekilde Atletico Leverkusen'de. Evet, bumper'dan seken o top Atletico Leverkusen tarafındaki bumper'a gidiyor ve tekrardan üçüncü defa bumper'a çarptı top. Orada büyük kafa özellik kullanıldı. Topun arkasındaki isim Szymański. Szymański topa vuracak. Szymański. Szymański vurdu ve seken top şimdi Atletico Leverkusen'in ağlarına gidiyor. Golü mükemmel bir gol geldi Cristiano Ronaldo'dan. Kepa adeta elleri açık bekledi sadece. Evet, santra'yı kullanacak şimdi Atletico Leverkusen. Topun baş-, başında Zaniolo'yla Szymański var. Şimdi Zaniolo dokundu. Zaniolo. Zaniolo'dan vuruş derken Bucasporlu oyuncular orada bir müdahale yaptı ve ancak top hala Atletico Leverkusen'in ayağında. Gusto özelliği kullanıldı. Ceza sahası içerisinde. Evet, topa vurmayı pek tercih etmedi Atletico Leverkusen. Daha çok arkasına geçmeyi tercih etti. Mantıklı bir hareket. Şimdi Lionel Messi'den bir şut şansı. Messi geliyor. Messi şut çekecek. Messi'den bir vuruş ve seken top. Ronaldo'yu da açtı ancak evet. Top şimdi Wirtz'in ayağında.
Boost özelliği kullanıldı şimdi. Evet. Kale boş. Can Uzun şu an yetişmeye çalışıyor kaleye. Ancak herhangi birinden de sekebilir. Şimdi bir vuruş geldi. Zaniolo'dan seken top ve tekrardan Wirtz'e dokundu. Wirtz golü attı. Üçüncü gol geldi ve Bucaspor kendi evinde üç birin gazabına uğruyor ve bu maçta skor üç bir. İzlediğiniz için teşekkürler.